Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dediğim gibi saat sekiz yedi gibi A V M tanıtım yedide A V M tanıtım videosu gelecekti. O şimdi çekiyorum. sekizde de e, A V M gizemlerini çekeceğim. Şöyle üçüncü kattan başlayalım. Ben A V M'nin üçüncü katı açılınca geliyorum. Arkadaşlar evet şöyle açıldı şu an. Ay ilk defa, ikinci defa A V M'den bir şey aldım. Bir de biliyorsunuz birinci evdi. Bakın. Aa, şunu yerine koyalım. Bakalım. Evet burada böyle şeyler var. Cam sil ne alaka ya? Aa kadının gözlüğü çıkıyormuş. Aa kalem. Burada mum var? Bunlar ne? Ha müzik. Tamam. Evet burada kuş falan var. Bakın. Şimdi şunu ha ışık. Ben şimdi ikinci kata geliyorum. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ikinci kata geldik. Şu an ki anlayamazsınız ve buradaki kıyafet gördüm bir tane, inanamıyorum. Bakın şu kıza deneyelim hemen. Bakın. Ay ben şu kadar kıyafet çok merak ediyorum. Neymiş? He, mesaj gelmiş. Şu tacı da takalım. Neyse kendi şeylerini giydirelim. Kızcağızı. Şu şuradaydı. Yerlerini bozmak istemiyorum. Evet bakın. Burada gözlük yerleri var. Şurada şurası kapanabiliyor açılıp. Bakın bunun yüzünü ben çok merak ediyorum. Dur bakayım buna kıyafet giydirebiliyor muyuz? Ana vallahi de giydirebiliyoruz. Ha neyse normal kıyafetiyle. Lan bu niye üzgün? Aga be. Bakın şurası açılıp kapanabiliyor. Yine bakın göz testi yapılabiliyor. Hı, şurada bilgisayar var. İşte neyse şimdi ben ikinci ay birinci kata gidip gidip geliyorum. Bu arada ben ikinci katta ne var? Ay birinci katta ne var unuttum ha. He arkadaşlar hatırladım. Telefon. Oha telefonlara bak. Kameralar. Artık benim de bir yani şeyim olsun nasıl desem. Neydi onun adı? Bir bebeğin fotoğrafını çekelim ya benim kızcağızımın. İki erkek şu kızın şu kızın bu kızın.
Şu lambasını bakın. O kızın eline verelim şu kızın eline. Tamam, şu kızı da koyalım. Bu arada A V M'den alışveriş videosu da gelecek. Bakın benim kızıma. Evet, artık kameram var. YouTuber olacağım. Sonra bana YouTube kanalı açalım. Tamam. Açarız. Evet. Alışverişe geleceğim. İlk kanalımın ilk videosu bu olacak. Laura bana bu kamerayı al. Tamam, çıkarken alırım ben sana, onu sana. Koy. Tamam, ben gidiyorum. Neyse. İşte bu da benim kız. Oha, bu ne lan? Oha. Bu ne? Ay. Bundan bizde vardı eskiden. Aa, kulaklık. Ay ben bu kulaklığı çok istiyordum. Şuraya bassam mı ama elektrik şey gizemler videosundan da birazdan çekerim herhalde. Tamam, işte böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.